Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Az önce yapılan lansmanla OnePlus dokuz ve OnePlus dokuz Pro tanıtıldı. Fakat bizim e, uzun yoldan bir misafirimiz geldiği için maalesef e, onu karşıladık. Şu oldu bu oldu falan, biraz lansman, kusura bakmayın canlı yayın yapamadık. Ama takip ettim lansmanı. E, şeyle ilgili de, telefonlarla ilgili de hemen bilgileri paylaştık. E, özellikle fiyatı paylaştık. Birçok insan, herkes özelliklerden bahsedecek ama Türkiye fiyatından herhalde çok fazla insan bahsedecek diye düşünmüyorum. Ben de OnePlus dokuz ve dokuz Pro'nun biraz Türkiye fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi OnePlus dokuz ve dokuz Pro'da gerçekten de oldukça iyi bir telefon olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bugün ben mobil tarafta dört K yüz yirmi F P S'nin gerçekten de bir hayal olduğunu düşünüyordum. Ama bu ortaya çıktı. Gerçekten de çok şaşırtıcı bir şey. Yani sekiz K'da otuz F P S benim için çok etkileyiciydi ama dört K'da yüz yirmi F P S falan arkadaşlar, yani gerçekten hani telefonla içerik üreten insanlar için ya inanılmaz bir şey. Bunu çok net söyleyeyim. Herhalde birçok insan, e, telefonla içerik üreten birçok insanın ben bu telefona geçiş yapacağından eminim. Ya telefonda yok yok açıkçası. E, bununla beraber elli watt kablosuz şarj desteği de bence çok güzel. Çok güzel bir özellik. Şimdi şöyle söyleyelim. E, yani OnePlus iki tane fiyat açıkladı. Aslında üç tane fiyat açıkladı ama Hindistan fiyatlarına hiç girmiyorum. Bir Amerika fiyatı açıkladı. Bir de Avrupa fiyatı açıkladı. Amerika fiyatına baktığımız zaman OnePlus dokuzun yedi yüz yirmi dokuz Euro'dan Amerika'da satıldığını görüyoruz. dokuz Pro'nun ise bin altmış dokuz dolardan satıldığını görüyoruz. Avrupa'da ise fiyatlar, şimdi OnePlus dokuzun iki tane modeli olacak arkadaşlar. Bir yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, sekiz gigabayt RAM'li. Bu yedi yüz euro, altı yüz doksan dokuz euro ama hiç kafa karıştırmayacağım, yedi yüz euro diyeceğim. Bununla beraber OnePlus dokuz ise iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve on iki gigabayt RAM modelde sekiz yüz Euro'dan, sadece arada yüz euro var arkadaşlar. Yani dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt fazla hafızaya arkadaşlar yüz euro ödüyoruz. Bence oldukça başarılı. Bununla beraber birçok insan merak edecek OnePlus dokuz Pro yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM'li modeli dokuz yüz Euro'dan, OnePlus dokuz Pro'nun iki yüz elli altı gigabayt hafızalı ve on iki gigabayt RAM'li modeli ise bin Euro'dan satışa sunuldu diyebiliriz. dokuz yüz doksan dokuz Euro'dan satışa sunuluyor. Şimdi bakın şöyle söylersek daha doğru olacak herhalde. En düşük OnePlus dokuz e, modeli altı yüz doksan dokuz euro. En yüksek OnePlus dokuz Pro ise arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz Euro'dan satışa sunuluyor. Şimdi ben şunu çok net söyleyeyim. Hemen e, buradan çok güzel bir şekilde, yani çok doğru bir hesap olduğunu düşündüğüm bir hesabı yapalım. Şimdi dokuz yüz doksan dokuz Euro'dan Avrupa'da satılan bir telefon var mı? Var arkadaşlar. Nedir bu? Galaxy S yirmi bir Plus şu anda Avrupa'da dokuz yüz doksan dokuz Euro'dan satışta. Peki Türkiye'de bu telefonun fiyatı ne kadar? Türkiye'de arkadaşlar bu telefonun fiyatının on üç bin dört yüz doksan dokuz T L olduğunu görüyoruz. Yani bin Euroluk fiyat Türkiye'de on üç bin dört yüz doksan dokuz T L'ye geliyor. Bugün itibariyle, şu an itibariyle bir euro dokuz nokta otuz bir T L'ye şu anda tekabül ediyor. Fakat tabii ki vergilerde şunlar da bunlar falan filan koyduğunuz zaman bir euronun şu an itibariyle arkadaşlar şu saat itibariyle dokuz nokta otuz bir T L olduğunu görüyoruz.
Fakat vergilerde şunlar bunlar falan koyduğunuz zaman da bir euronun aslında on üç T L kırk dokuz kuruş olduğunu görüyoruz. <laughs> Yani böyle bir durum var. Dediğim gibi nereden nereye geliyor iş gerçekten. Çok enteresan. Ama e, yani ben şunu çok net söyleyeyim. OnePlus dokuz Pro'nun üst modeli on üç bin dört yüz doksan dokuz T L seviyelerinden Türkiye'de satışta olacaktır. Tabii ki yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı olan modelse, sekiz gigabayt RAM'li olan modelse arkadaşlar yüz euro daha ucuz olduğunu düşünüyoruz. Onun da bin üç yüz T L biraz daha uygun fiyatta en azından satıldığını düşünürsek herhalde onun da arkadaşlar bu on bir bin T L civarlarında bir fiyattan OnePlus dokuz Pro'nun Türkiye'de satışa sunulabilmesini muhtemel görüyorum arkadaşlar. OnePlus dokuz ise en giriş modeli, en e, ilk giriş modeli arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM'li modeli ise herhalde Türkiye'ye sekiz bin T L ile dokuz bin T L arasından sekiz bin dört yüz doksan dokuz T L seviyelerinde bir fiyattan satışa sunulacağını düşünüyorum. Ülkemizde gerçekten de fiyatlar oldukça fazla. Dolar, euro almış başına yürüyor gitti. Ve bununla beraber vergilendirmelerle beraber işte dediğim gibi bir euronun dokuz nokta otuz bir T L olduğu şu anda aslında bir euroya tam on üç nokta kırk dokuz T L ödüyoruz. Durum maalesef ki maalesef bu. E, telefonların fiyatının ucuz olacağını düşünen birçok insan vardı. Ama görünen o ki kesinlikle OnePlus ucuz falan olmayacak. Zaten bu telefonun ucuz olması da mümkün değil. Çünkü baktığınızda şu anda teknolojiyi ve mobil pazarı etkileyen telefonlardan bir tanesi. Ya bu telefonların böyle ucuz olmasını beklemek biraz hayalperestlik olacaktı. En azından Türkiye fiyatı ile ilgili tahminlerimizi de paylaşmış olduk. Eğer Türkiye fiyatı da paylaşırsa önümüzdeki saatlerde mutlaka sizlerle paylaşacağım. Biraz sesim gitti, kusura bakmayın. Bir sonraki video Redmi Note on Pro'nun pil testi olacak. <laughs> Tanıtım girdi araya, aslında bunu çekecektim ama pil testini bu akşam mutlaka yetiştireceğim.